Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte harfleri öğreniyoruz. Ama yalnız değiliz. Harika hayvan dostlarımız bize eşlik edecek. Hazır mısınız? Her harfin bir sürprizi var. A'dan Z'ye hangi hayvanlarla tanışacağımızı görmek için hemen başlayalım. A. Aslan. Aslanın A'sı. B. Balina. Balinanın B'si. C. Ceylan. Ceylanın C'si. Ç. Çita. Çitanın Ç'si. D. Deve. Devenin D'si. E. Eşek. Eşeğin E'si. F. Fare. Farenin F'si. G. Geyik. Geyiğin G'si. H. Hindi. Hindinin H'si. I. Istakoz. Istakozun I'sı. İ. İguana. İguana'nın İ'si. J. Jaguar. Jaguar'ın J'si. K. Kaplumbağa. Kaplumbağanın K'si. L. Leopar. Leoparın L'si. M. Martı. Martının M'si. N. Nandu. Nandu'nun N'si. O. Orangutan. Orangutanın O'su. Ö. Ördek. Ördeğin Ö'sü. P. Panda. Pandanın P'si. R. Rakun. Rakunun R'si. S. Sincap. Sincap'ın S'si. Ş. Şahin. Şahin'in Ş'si. T. Tavşan. Tavşanın T'si. U. Uğur böceği. Uğur böceğinin U'su. Ü. Üveyik. Üveyiğin Ü'sü. V. Vaşak. Vaşağın V'si. Y. Yılan. Yılanın Y'si. Z. Zebra. Zebranın Z'si. Şimdi sıra sende. En sevdiğin harfi ve hayvanı seç, tekrar et ve öğrenmeye devam et.